Cimbom bom. Cimbom bom. Cimbom gol attı. Gol! Yeah! Melih. Melih. Cimbom gol atınca ne yapıyor böyle? Melih bak. Bak. Yeah! Yeah! En büyük kim? Cimbom bom. Cimbom bom. Cimbom gol attı. Yap bakayım. Yeah! Hakan Şükür gol attı. Yeah! Düşeceksin lan. Melih, Hakan Şükür gol attı hadi. Melih, Hakan Şükür gol attı hadi. Nein, o zaman kim atsın golü? Arda atsın. Yeah! Melih, gol. Yeah! Melih. Şşt. Yeah! Yeah! Hakan Şükür yatmaya mı gitti? Hakan Şükür yatıyor mu şimdi? He? Cim bam bam, cim bam bam, cim bam şampiyon. İşte sayın seyirciler, forma aşkı böyle olur. Uyurken bile bu formayla uyuyan bir bebek. Onun adı Melih. Melih Mehter. Geleceğin en ünlü futbolcusu. Gol! Topunu da vereyim. Dur. Al. Al Melih. Al top. Topuyla beraber yatıyor. Kuru kafa topu. Gol! Ve işte o an. İşte bir ışık. Geleceğin futbolcusu. Nerede? İşte büyük Galatasaraylı Melih Mehter. Gol! Yeah! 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 Ne maması lan? Hala? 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 Yeah! Melih hadi de bakayım. Yeah! Nereye? Ayakkabıları giy bakayım. Hadi giy ayakkabıyı.
Hadi ayakkabıyı giy. Giy ayakkabıyı. Aferin, giy bakayım ayağına. Giy de görsünler kırk üç numara ayakkabı nasıl oluyormuş Melike. Aferin. O bağa düşüyordu. Hadi giy. Giy ayağına. Giy ayağına. Ha, aferin, yan yana da koyduk. Ya işte işte gole gidiyor. Gole gidiyor. Ayaklar fazla açıldı. Gol. Ya. Gerçek Galatasaraylı Melih Mehter. Ve kızdı. Şu anda çok kızdı sayın seyirciler. Her şeyi fırlatmakla meşgul. Melih. Kafayı yedin. Sen yedin. Ne nerede? Ne aradığını bilmiyorum ki. Ne nerede? Dıgı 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 dıgı. Dıgı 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 dıgı. Dıgı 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 dıgı.
Apu.
Apu. Melih apu. Nine. Melih. Melih. Evet sayın seyirciler, büyük golcü Melih Mehter. Bak. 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 Cimbomlu, cimbom. Para mı buldun lan? Para mı buldun yine? Para. Para, para. Para. Gol! Nine Melih. Melih yatalım?
Ne?
Nine. Yatalım mı? Melih gel. Yerine. Çabuk yat yerine. Nine de oğlum hadi. Nine. Melih yatalım mı oğlum? Melih. Yatalım. Melih yatalım mı oğlum? Gol! Melih yatalım mı?
Ne?
Ay. Abu. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hadi. Melih. Hala. Hala. Hala halası Melih'in. Hala. Hala. Melih hadi de. Haya. Hey nice. Şu tek dozlar yok. Gol. Ba.
Abu.
Abu. Ne nerede orada görmüyor musun? Şişko. Şişko. Melih şişko. Düştü. Şişko. Nine. Melih şişko. Şişko patates olamazsın domates. Şişko patates olamazsın domates. Fener patates olamazsın domates. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Cim bom bom cim bom bom cim bom bom. Cim bom bom cim bom bom. Melih lan. Cim bom bom cim bom bom sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon. Hey cim bom bom cim bom bom.